Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Size bugün Minecraft Egg Wars'ın ilk bölümünü çekiyoruz. Yanında şu var işte, Eray.
Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Oyun Kulüp kanalından. Lan giriyorum. Gel yanıma gel lan. Heh, dur. Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Kulüp kanalından ben Eray ve bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosuyla daha beraberiz. Ama bunun yanım ama bugün yanımda kim var? Şu an yanımda gördüğünüz şu çocuk var. Şu. Yani kayboldu. Kayboldu. Yürü hadi yürü, tamam.
Hadi gel.
<coughs>
Of, bende acayip bir F P S düşüşü var ya.
Bende de şu an şu an bende kastı.
Kanka bak şu.
Kanka dur, kastı.
Kanka dur. Dur.
Kanka kastı. Ya neden kastı? Akşam giriş yapılamıyor. Çok zor oluyor.
Bak sol alttaki medya var, hadi.
Ya.
Gel çabuk.
Gir gir. Kanka gelemiyorum.
Of, ne oldu lan? Beyaz oldu. Hadi. Geldim.
Gir gir.
Turuncu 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 turuncu.
Kill orange. Olamıyorum.
Purple.
Beyaz. Purple mı? Geldim.
Kit selection ben ben money back seçiyorum ya.
Ben tavşan olurum.
Aha, artık e, Excel diorit veriyormuş lan andezit yerine.
Tavşanım. Ney?
Hani Excel vardı ya, andezit veriyordu. sekiz tane blok işte.
Hı.
Lan bende niye böyle kasmaya başladı bu oyun?
Abi bende de kasıyor. Çok kötü hem de ya. Böyle zor böyle zor hareket ediyorsun değil mi?
Hala ne? Her şey normal.
Ve Go Station Kadıköy.
Ya kanka bir bırak ya.
Oha aha. Biz inşallah bu bölüm birinci olmayı hedefliyoruz.
Heh.
O neydi lan?
Aha, pembeler kendi intihar mı ediyor lan, ne yapıyor?
Lan. Salaklar.
Oo, aşağı atlama keyif. Dısk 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 dısk.
Kaç tane kill var? Oyunda sadece şu an iki tane kill var. İkisi de onlara ait.
Öldürme. Ölme.
Ferhat yanıyorum.
Yanına aman yan, ben yandım yan.
Bunu niye level iki yapmıyorsun?
Hangisini?
Şeyi, senin al topladığını. Kanka adamın biri gidiyor var ya, bir okum olsa tak.
He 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 tak tak he.
Abi harbiden ben okta iyiyim.
Sen benim o kullanışımı görmedin galiba.
Biliyorum çok dandik bir kullanışa sahip.
Senin kadar olmasa da.
Evet benim kadar iyi olmasa da.
Senin kadar kötü olmasa da. Adam geliyor.
Ben
Adam geliyor.
ne yapayım?
Lan adam geliyor diyorum. Adam ne yapayım diyor.
Geliyorum oğlum, set yaptım kendime, kılıç falan yaptım bekle. Geldi mi Lale?
Kanka sen git, ben blokla yumurtayı kapatayım, geliyor.
Oğlum nerede adam?
Solda, öbür tarafta.
Ha geldi. Geldi geldi geldi. Geldi gel lan buraya. Attım.
Dur kazma yapak.
Kanka çabuk gel. Kanka çabuk gel. Kanka çabuk gel. Kanka.
Kazma yapayım, bekle bekle.
<laughs>
Yumurtası açık mı? Açık kanka, git kır git kır.
Bir dur tavşanımı içiyorum, tavşanımı.
Daha senin için can olacak.
Kanka zıplıyor. Kanka hiç salağın hiçbir boku yok. Kanka alırım. Aa yumurtası boş. Kanka.
Kır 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 kır.
Kırdım.
Vallahi mı? Helal olsun be. Vay be.
Gerizekalı şimdi. Tamam onlar öldü. Öldü onlar bitti. Kanka yalnız ortadan yol yapacaklar gibi geliyor bana.
Kanka ben ortaya gideceğim. Turuncular gitti mi?
Gitti gitti. Hayır.
İkisi de var.
Yani şu an sadece hala ikisi de oyunda.
Bizim ikimizin arasındaki internette çok böyle bir şey var, yavaşlık.
Sen de benim değil mi?
Ha. Anlaşamıyoruz ya.
Güvenemiyoruz. Yani benim internetim dört çekiyor.
Kanka adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Yüzde yüz geliyor bak, yüzde yüz diyorum.
Hem de ikisi birden geliyor. Hem de ikisi birden geliyor. Dön. Dön. Dön.
Geliyorum.
Ferhat. Lan nerede kaldım?
Geliyorum.
Salak gidiyor bir de yumurtasına bakıyor.
Kaçıyorlar kanka, kaçıyorlar. <laughs>
Koş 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 saldım. Bana doğru çek, bana doğru çek. Ben de geldim. Kanka aha. Bir tane sarı geldi. Kanka yellow geldi. Yellow submarine.
Adam öldü yani. Göz göre göre öldü. İstesiniz değil mi nasıl? Lan kaçma. Kaçma.
Dur dur dur. Saldır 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 saldır. Bir kişi mi kaldı?
Kanka saldı. Geç geç geri git geri. Yok oyuncular hala iki kişi. Yukarıda bir de ya. Görmüştüm. Yani yukarı çık.
Sen yukarı çık o zaman, ben aşağıdayım.
Kanka sen bizim base'e gitsene. Aha görmedim sanki. Aha görmedim görmedim.
Kanka bir tane şey geliyor. Kanka pink geliyor, pink geliyor, kaç. Çabuk sıvı oradan. Sıvı oradan. Kanka pink.
Nerede lan?
Bak yukarıda, yukarıda en üst katta. Kanka en üst katta pink.
Lan purple o benim ya.
O değil oğlum. Üst katta var. Yemin ediyorum başka biri var üst katta.
Lan ben az önce oradaydım.
En üst kat, en üst kat, çatı çatı.
Yok deve çatıya nasıl çıksın ya.
Bak bak şuradan çıktı bak. Ağaçtan çıktı bak, yol var hatta orada. Yukarıda abi adam. Çık bak görürsün. Aha.
Kanka az önce...
Sıçtık. Adam abi video mu diyor.
Başkasına diyordur. He he bize diyor he. Kanka help ama ya. Al düştü.
Ben de düştüm.
Sen düştün zaten. Ben de sana düştü dedim zaten. Al öldüm al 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 Eray al.
<laughs> Ya ben ne yaptım lan?
<laughs> Sen ne yaptın? Orada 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 bak orada orada al. Al. Neredeymiş adam? Bizim base'de.
Hayır hayır. O başka adam geldi abi. Bak.
He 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 he.
O, onlar ne yaptılar?
O da pinkti, o da pinkti, o da pinkti.
Hayır. Bak ne yaptılar biliyor musun?
Bunu açıkla, bunu açıkla, o da pinkti. Pink. Ağacın üstünden bizim base'e atladılar lan.
Hayır abi bak. Onlar kesin plan yaptı. Bak yüzde yüz eminim. Eğer ben bu videoyu yüklemiş olursam e, benim videoda görürsün veya ekran paylaşımı yaparım ben sana birazdan Skype'tan.
Tamam kanka hadi hadi blok varsa gel. Mini games koyarız. Veya başka bir şey oynayalım ya. Blok varsa da sıkıcı. Şöyle güzel bir oyun yok mu bunda?
O zaman e, bir videoyu durdurup bulalım.
Kanka durduramam ben. Facecam'li sen öyle durdurabiliyorsun da ben durduramam.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Fer Ferhat arkadaşımız durduramıyormuş. Hangi oyuna geliyor böyle?
Valla ee, kulaklığımla oynuyorum da.
Yeni bir survival açalım mı?
Yok ya.
Kanka Gold versus Diamond.
Lan oğlum dur bir videodayız.
<laughs>
O zaman bugünlük bu kadar olsun.
Doğru.
Artık kaç dakika oldu bilmiyorum da bir bakayım hemen.
Ne? Neye?
Daha sekiz dakika olmuş kanka. sekiz dakikalık video konulur mu?
Konulur.
Tamam hadi konulsun. Face cam, face cam, face cam yüz.
Neredesin? Gel o zaman beraber kapatalım. Gel beraber kapatalım.
Lobi kaçtasın onu söyle. Blok Wars'tayım ben hala.
Ben bu blok varsa değilim. Dur geliyorum.
Hadi Eray, hadi Eray, haydi Eray.
Lobi kaçtasın blok var?
Vallahi bilmiyorum iki.
Bilmem iki.
Baktım hemen söyledim sana ne? Aa.
Geldim, neredesin?
Sen neredesin lan, gelmedin ki.
Nasıl gelmedin?
Heh.
Bu da hayalet değil mi? Bu hayalet. Ben hayaletim.
<laughs> Hadi gel.
Hadi bitirek. Bir dakika dur.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
İki kanala da abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.